Ama ya. Başla. Man Ama yapamam ben bu işi. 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 Yapamam ben bu işi. Yapamam ben bu işi. Ama yapamam ben bu işi. Bıkmışım artık, eski günler değil kalbim. İşim değil ama artık ağladım bugün değil derdim. Hiç benim derdim yok ama işim değil, hadi git. Benim işim ağzım değil benim işim. Ama elveda diyorum ben sana. Hadi git, ben bu işi yapamam. Ama yapamam ben bu işi. Ama yapamam ben bu işi. Yapamam. Bilin ki ben asla yapamam. Kalbim açık değil. Kalbim her zaman kaçık benim değil ki. Kalsın kafamda bir deli bir kanıt. Benim işim değil, sonra hayal ettim benim işim. İşimde kalmış bir bebek gibisiniz ama ben bıktım, sonra da gittim sordum. Dediler fiş ver. Fiş neymiş dedim. Benim aşkımın fişi yok zaten, benim işim değil ayrımı katil benimle katilim olmuş ama benim katilim olacakmış bir daha. Ama yapamam ben bu işi. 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 Yapamam. Bilin ki yapamam. Kaybettim her şeyi. Beynimdeki bir şey. Raplerim kötü olsun. Sanki yapamayacak mıyım? Evet, yapamam ben bu işi. Ama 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 yapamam ben bu işi. Bilin ki kafamda canlansın.
Ama benim kalbim size ait değil çünkü kendisi çalışıyor. Benim kafam çalıştıramıyor, benim yok. Her şey kalmış bir bebek gibi ama çok. Kalmış benim işim değil ama her zaman benim işim değil. Çok ses geliyor oradan. Dinlemedim, sonra da her şeyden baktım. Yine mi ses geliyor yoksa yanlış mı duyuyorum ben? Ama sonradan bakıyorum ölmüşüm ben bir ben. Ama ölmüşüm, ses geliyor o cennet cehennemin. Cennetin su sesi, cehennemin ateş sesi. Ben ama hangisine gideceğim bilinmiyor galiba. Cennete gideceğim, belki de cehenneme. Bilmiyorum, onu Allah bilir. Ben hiçbir şey bilinmem. Çünkü eziğin tekiyim, bir rap bile yapamam. Ama benden ne olacak zaten. Ama yapamam ben bu işi.